Örtüyü temizliyoruz. Biz oradaki yanıcı maddeyi temizlemek için bu aletleri kullanıyoruz arkadaşlar. Ve bu baretlerimizde enselik var. Olası yanan bir materyalin ensemize düşmesini istemeyiz.
Gerekse çevre bölgemizde olan yangınlara ihtiyacı olduğunda hemen biz bu haftayı çocuklarımızla beraber etkinlik olarak kutlamak ve çocuklarımızla bu manada bilgilendirmek istedik. Çocuklarımıza bilgi aktarma yönüyle, bilim geliştirmesi yönüyle başkanımıza teşekkür ederiz. Çocuklar hepimizin çocukları. Sizleri burada ağırlamaktan dolayı şahsım ve kurumum, işte emeğe geçen diğer çalışma arkadaşlarıma da teşekkür ederim.
Hayatımızın akışı devam ederken, her şey yolundayken çok farkında olmadığımız, çalışmalarını görmediğimiz ama olağanüstü durumda, yangında, sıkıntıda, özellikle orman yangınlarında fedakarca mücadele eden tüm işçilerimizin, itfaiyecilerimizin itfaiye haftasını kutluyoruz. Onları bir alkışlayalım. Orman yangınları özellikle yaz aylarında arttı. Çevre illerde, yakın bölgelerdeki ormanlara da, orman yangınlarına da müdahale ediyorlar. Yine mutlaka evet, deprem sürecinde önemli görevler aldıklarını biliyoruz.
Destek de gönderiyoruz. Destek de gönderiyoruz buradan. Çok büyük katkı.
Onlar bizim canımızı kurtaran, canımızı kurtarmak için de canlarını ortaya koyan kardeşlerimiz, abilerimiz. Teşekkür ediyoruz. Orman yangınlarında mücadele ederken hayatını kaybeden itfaiyecilerimiz var, ormancılarımız var, yaralananlar var. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhları şad olsun.
Ha.
Onlar şehittirler.
Evet.
Vatan için, millet için, devlet için, bizler için canlarını ortaya koymuşlardır. Ve bunu yapmaya devam edecekler biliyoruz. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yaralananlara da gazidir onlar. Acil şifalar diliyoruz. Biz de Sayın Müdürüm bu özel çocuklarımızla değişik etkinlikler yapıyoruz. Bugün de buradayız. Birkaç ay önce hepsi asker oldu, askere gitti. Doğru mu?
Evet.
Gençler?
Evet.
Hepsi askere gitti, üniforma giydi. Üniforma giydi, hatta terhis belgelerini bazılarını ben verdim. Doğru mu?
Evet.
Açtınız mı eve?
Evet.
İtfaiyeci kardeşlerimize, ormancı kardeşlerimize başarılar diliyoruz. Sizleri seviyoruz. Varlığınız bize güç veriyor, güven veriyor. İnşallah hep beraber bir olacağız, beraber olacağız. En önemlisi birbirimizi göreceğiz, anlayacağız, seveceğiz, sayacağız. Hep beraber daha güçlü bir millet, daha güçlü bir toplum olacağız.
En büyük başkan, bizim başkan.
2500 metreye kadar hortum döşeniyor. Bu makineden 2,5 kilometre ilerideki bir ateşe bir makineden müdahale edilebiliyor, su gönderilebiliyor.
Gördüğünüz gibi köpük tabancamız, köpük mikserimiz, çatallarımız, hortum eklemede kullandığımız düşürücüler. Haberlerde görürsünüz, ormancılar karşı ateş verdi diye.
Ben gördüm haberleri.
Gördünüz mü?
İki ateş karşılaşınca ne oluyor? Yangın yanıcı madde bittiği için sönüyor. Ne olmuş oluyor? Bu geri taraf, o büyük parçayı, büyük bölümü kurtarmış oluyor.
Olası bir yangın içinde kalma durumunda bizi ve aracımızı koruyor. Yoğun bir dumanda zehirlenmemizi önlüyor.